Fatma Hanım. Fatma Hanım bir şirkette sekreterdir. İşe her sabah saat 9'da gidiyor. Şirket eve çok yakın. Şirkette öğle yemeği yiyor, akşam işten sonra alışveriş yapıyor ve eve saat 7'de dönüyor. Mutfağa gidiyor ve yemek pişiriyor. Ali Bey bazen Fatma Hanım'a mutfakta yardım ediyor. Yemekten sonra bazen televizyon seyrediyorlar, bazen kitap okuyorlar. Fatma Hanım bazen hafta sonu temizlik yapıyor, çamaşır yıkıyor.